Arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ee, Brawl Stars'ta Max'le oynuyor şu anlık Enes Işık.
Evet.
Canım ne yapıyorsun? Bak seni de göstereyim ya.
Evet eşeğ arkadaşlar.
Kendini YouTuber'da görecek ilk defa.
Evet arkadaşlar şu anda ilk defa YouTube'a merhaba diyorum ben.
Arkadaşlar bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anlık şurada Poco var oğlum, onu kesebilirsin galiba.
Tamam tamam ke kesebilirim belki. Sen kime koyuyorsun lan? Ha?
Çok konuşma oğlum. Ben ben bir YouTuber. Oğlum kim bana abone olmuştu lan? Bir de kim bana like atmıştı? Kesin
Evet çok saçma oldu.
babam bana bir like attı. Melih amca bir like attı. Acaba Ömer amca da, Ömer diye birini tanımıyorum ama Ömer diye biri olmalı.
O, o, oğlum ben, sen de yorumları açsana. Belki e, yorum atan birileri olur. Arkadaşlar eğer e, yorum e, yorumlara güzel bir şeyler yazarsanız e,
Maxli Sosa! Maxli Sosa! Evet.
e, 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 eğer güzel bir şey yazarsanız size kalp atacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar iki dakika baş iki dakika sonra, yani bir dakika sonra kapatıyoruz videoyu. Ee, bir videoya ilk bir bakacağız.
Evet arkadaşlar.
Enes'in taktiğim böyle değildi lan. Ö öfkeyi adam gelince alıyordu.
Tamam da ya adam saklanmış bir yere pusmuş adamı korkutmak için. Aa gördüm. Gördüm. Kör değilim lan ben.
Evet sayın dinleyenler, sekiz
Mükemmel. Evet arkadaşlar şimdi büyük kutu açacağım. Eğer ee, bana, bana dua edin tamam mı?
Fra Fransızca Fransızca dilini ayarla.
Yok yok Fransızca değil bu sefer. Bu sefer çok farklı bir dil yaptım. Ben bile anlamadım. Şu anda açıyorum arkadaşlar kutumu.
Büyük kutu arkadaşlar açıyor.
Bastım ve seksen yedi yazdı.
Çıkmadı.
Çıkmadı arkadaşlar. Üzücü bonus iki yüz jeton katlayıcı.
Arkadaşlar çıktığında böyle şey olur.
Ve parlar.
Ee, parlar. Sonra çıkar. Siz de şaşırırsınız.
Bu arada oyuna güncelleme geldi arkadaşlar. Yeni güncelleme de şöyle gösterelim. Surge geldi.
Arkadaşlar Surge geldi. Surge çok iyi bir oyuncu.
Şöyle bir de gö- gösterelim arkadaşlar.
Efsanevi.
Eğer bununuz varsa, otuz dokuz taşınız da varsa bunu alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar ben hemen bir maç daha atayım. Görüyorsunuz karakterlerimi de gösterdim. Hemen bir Penny ile maç atacağım.
Arkadaşlar iki dakikamız doldu. Şimdi kapatmalıyız videoyu.
Evet.